Yengeç burcu ofiste nasıl çalışır? Duygularından fırsat bulursa, herhangi bir duygusal travması tetiklenmezse çalışır, odaklanır. İyi de çalışır aslında. Ancak her şeyin sağ salim yerinde olması gerekiyor. Diyelim ki siz onunla çalışan iş arkadaşısınız. The Bray onu temsil ediyor şu anda. Ben de yengeçmişim ki zaten yengeçim. Diyelim ki mail üzerinden bahsedeceğim. Bana bir mail gelmiş sabah 9.01'de. Aslında siz benim yakın gördüğüm de bir insanmışsınız. Bana ama mail atmışsınız ama sonunda ne bir kalp koymuşsunuz, ne bir teşekkür ederim canım, Elif'im falan demişsiniz. Ben buna içerlemişim, ben buna kırılmışım, ben buna bozulmuşum. Çok da belli edememişim artık. Akşama doğru olmuş ofiste. Ben sizin yanınıza gelip hüzünlü bakışlarla benim mailime niye öyle cevap verdin? Aramızda bir şey mi oldu yoksa? Beni sevmeyi bıraktın mı? Şeklinde. Mıy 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 <laughs> bayıldı. Bak gördün mü? Baydım. Baydım. Tribimle şeyimle baydım. Bu iyi versiyonu. Çok kötü trip de atabilirdim. En son dayanamamışımdır artık. Gözümün önünde belki başka arkadaşlarla falan bile konuştum. Bu şekilde kendimi ifade ettim. Beni nasıl sakinleştirebilirsiniz? Bana sarılırsınız. Aa, olur mu öyle şey Elif'ciğim? Falan İçinizden deli galiba dersiniz. Olur mu öyle şey Elif'ciğim? Biz tabii ki arkadaşız. Kanka saat 09.01'de ben de ayılmamıştım falan gibi açıklamalarla beni tekrar çalışma hayatına döndürebilirsiniz. Döndürmezseniz ben size böyle şeyler yapabilirim. Bir yengeçle çalışmak bence sevgi dolu. Nasıl yorumladığınıza bağlı. Dıbra'ya sorarsanız belki öyle düşünmüyordur ama benim umurumda mı?